Selam arkadaşlar, ben Berkant, Call of Duty oynuyorum. Hemen başlayalım isterseniz. bin dokuz yüz kırk dört. Gerçi şimdi bir fark yok yani. Yıl iki bin yirmi dört yirmi beşe gireceğiz. Evet, bunlar kim lan? O ses ne lan? Burada bekle diyor ama zaten burada değil miyim? Ha, drop gelecek diyor. Tamam. Al sana Birinci Dünya Savaşı. Rifleman. Kaplana. Türk de varmış. Burası uçtu. Beni niye buraya bekletiyor ki? Kardeş ben yardım edeceğim. Oturmaya gelmedik ha. Yeni bir görev güncelledi. Yalnız çok ses var. Bak bak bak. Bunlar bizden mi? Nasıl gideceğiz ki oraya? Heh, buradan. Lan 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 lan. Oğlum adam var ya, öyle bir gerçek geldi. Oyun güzelmiş lan. Evet arkadaşlar, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.